Merhaba ve hoş geldiniz. Bir anlığına düşünün. Tek bir ışık demetiyle kanserli hücreleri yok edebilseydik ya da kimyasal reaksiyonları, yani moleküllerin o inanılmaz dansını ağır çekimde izleyebilseydik, hatta moleküllerin kaderini baştan yazabilseydik, kulağa bilim kurgu gibi geliyor değil mi? Ama değil. Bu lazer kimyasının ta kendisi. Gelin bu inanılmaz dünyanın kapılarını birlikte aralayalım.
Peki ışık nasıl tıbbi bir araca dönüşebilir? İşe bu konunun ne kadar hayati olduğunu gösteren çok çarpıcı bir soruyla başlayalım.
Evet, soru bu. Işık, kanseri tedavi etmek için kullanılabilir mi? Biliyorum ilk duyduğunuzda kulağa gerçekten de bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi geliyor. Ama şaşırtıcı olan şu ki cevap kesin bir evet. Ve işte bu evet bizi bugünkü konumuzun tam kalbine götürüyor.
İşte bu yöntemin adı fotodinamik terapi. Aslında mantığı çok zekice. Şöyle düşünün. Önce vücuda ışığa duyarlı özel bir ilaç veriyorsunuz. Bu ilaç adeta akıllı bir füze gibi gidip özellikle kanserli hücrelere yapışıyor. Sonra ne mi oluyor? İşte lazer burada devreye giriyor. Belirli bir dalga boyundaki lazer ışığını o bölgeye tuttuğunuzda ilaç aktif hale geliyor ve sadece ama sadece yapıştığı o kanserli hücreleri yok eden bir kimyasal reaksiyon başlatıyor. Yani sağlıklı dokulara neredeyse hiç zarar vermeden nokta atışı bir operasyon. Lazerin nasıl hayat kurtaran bir neştere dönüştüğünün en net kanıtı bu olsa gerek.
Peki tamam ama neden lazer? Yani odanızdaki bir ampul bunu yapamazken lazer ışığını bu kadar eşsiz ve güçlü kılan şey ne? İşte şimdi bu sorunun cevabına bakacağız. Farkı anlamak için şöyle bir benzetme yapalım. Sıradan ışık, diyelim ki bir ampulden çıkan ışık, her yöne bağıran, farklı dillerde konuşan, tamamen dağınık bir kalabalık gibi. İçinde her renkten, her frekanstan dalgalar var ve hepsi birbirinden bağımsız hareket ediyor. Tam bir kaos. Ama lazer ışığı işte o tamamen farklı. O, aynı adımla, aynı tempoda yürüyen, tek bir komuta uyan, disiplinli bir ordu gibi. Bütün dalgalar senkronize, hepsi tek renk ve hepsi tek bir yöne odaklanmış durumda. İşte bu inanılmaz düzen ona o cerrahi hassasiyeti veriyor.
Yani özetlersek, lazer ışığının dört süper gücü var diyebiliriz. Birincisi koherans, yani az önce bahsettiğimiz o disiplinli ordu gibi dalgaların mükemmel uyumu. İkincisi monokromatik olması, yani tek ve saf bir renge sahip olması. Bu enerjinin belirli bir moleküler hedefe odaklanmasını sağlıyor. Üçüncüsü yönlülük. Lazer ışığı dağılmaz, kilometrelerce uzağa bile iğne ucu gibi odaklanabilir. Ve son olarak polarizasyon, yani dalgaların belirli bir düzlemde salınması. İşte bu dört özellik bir araya geldiğinde elimizde artık sadece bir ışık kaynağı değil, moleküler düzeyde ameliyat yapabilen inanılmaz hassas bir alet oluyor.
Elimizde artık harika bir alet var. Ama bir sorunumuz var. Hem de çok büyük bir sorun. Bu aleti kullanırken ne yaptığımızı nasıl göreceğiz? Çünkü kimyasal reaksiyonlar akıl almaz bir hızda gerçekleşiyor. Yani aslında olan biteni yakalamak, eylemi gerçek zamanlı olarak görmek neredeyse imkansızdı. Şöyle bir düşünün. Saniyede onlarca kez kanat çırpan bir sinek kuşunun kanatlarını eski, yavaş bir kamerayla çekmeye çalışsanız ne olurdu? Elinize geçen tek şey bulanık bir leke olurdu, değil mi? İşte kimyagerler yıllarca bu durumdaydı. Bir kimyasal reaksiyonun başlangıç maddelerini, yani öncesini biliyorlardı. Sonunda ortaya çıkan ürünleri, yani sonrasını da biliyorlardı. Ama arada ne oldu? O kritik an, moleküllerin bağlarının koptuğu ve yenilerinin oluştuğu o sihirli an, işte o tam bir karanlık kutuydu. Kimse o anı göremiyordu. İşte o anı dondurabilmek için, o sinek kuşunun kanadını net bir şekilde görebilmek için dünyanın en hızlı kamera flaşına ihtiyacımız vardı. Peki ne kadar hızlı? yüz femtosaniye. Şimdi bu sayıyı bir an düşünelim. Bir femtosaniye, saniyenin katrilyonda biri demek. Yani bir saniyede ne kadar femtosaniye varsa evrenin başlangıcından bu yana geçen sürede o kadar saniye yok. İşte bu kadar akıl almaz derecede kısa bir andan bahsediyoruz. Ve işte bu ihtiyaca cevap veren bilim dalı ortaya çıktı. Femtokimya. Femtokimya tam olarak bu işi yapıyor. Ultra hızlı lazer darbelerini saniyenin katrilyonda biri kadar süren flaşlar gibi kullanarak kimyasal reaksiyonların adeta filmini çekiyor. Tıpkı bir stop motion animasyon gibi o kısacık anlarda moleküllerin nasıl ayrıldığını, nasıl birleştiğini, yani o moleküler dansın her bir adımını bize kare kare gösteriyor. Bu o kadar büyük bir devrimdi ki, Mısırlı bilim insanı Ahmet Zewail, tam da bu alandaki çalışmalarıyla, yani femtosaniye spektroskopisi kullanarak kimyasal reaksiyonların geçiş hallerini incelediği için bin dokuz yüz doksan dokuzda Nobel Kimya Ödülünü kazandı. Başka bir deyişle bize moleküllerin doğum anını canlı canlı izleme imkanı verdiği için bu büyük onura layık görüldü. O karanlık kutunun kapağını ilk açan kişi oydu.
Harika. Artık moleküllerin ne yaptığını görebiliyoruz. Peki bir sonraki adım ne olabilir? Doğal olarak eğer bir şeyi görebiliyorsanız onu kontrol etmek de istersiniz, değil mi? İşte bilim insanları da tam olarak bunu düşündü. Madem reaksiyonu izleyebiliyoruz, neden onu istediğimiz yöne doğru yönlendirmeyelim? Yani moleküllerin kaderini kontrol etmeyelim.
Kendinizi bir anlığına bir moleküler koreograf olarak hayal edin. Yani moleküllere hangi dansı yapacaklarını söyleyebilseydiniz, ne yaratırdınız? Belki daha etkili bir ilaç veya süper güçlü yeni bir malzeme. Bu artık sadece bir hayal değil. Kimyagerler tam da bunu yapmak, yani reaksiyonları istedikleri sonuca ulaştırmak için lazerleri bir tür sihirli değnek gibi kullanıyorlar.
Peki bunu nasıl yapıyorlar? Uyarlanabilir kapalı döngü kontrolü adında çok akıllı bir sistemle. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Bir şefin mükemmel yemeği bulmaya çalışması gibi düşünün. İlk önce hedefi belirlersiniz. Ben A molekülünden daha fazla üretmek istiyorum. Sonra özel olarak şekillendirilmiş bir lazer darbesiyle reaksiyonu başlatırsınız. Bu şefin ilk denemesi gibi. Sonra bir dedektör sonucu tadar ve ne kadar istediğiniz molekülden ürettiğinizi ölçer. Ve en akıllı kısım burada. Bir öğrenme algoritması bu sonuca bakarak bir sonraki lazer darbesini nasıl daha iyi yapabileceğini öğrenir ve ayarlar. Tıpkı şefin bir dahaki sefere biraz daha az tuz koyayım demesi gibi.
Ve bu döngü yüzlerce hatta binlerce kez tekrarlanıyor. Her seferinde sistem biraz daha akıllanıyor, lazer darbesinin şeklini, süresini, enerjisini milim milim ayarlayarak mükemmelleştiriyor. Sonunda ne mi oluyor? Sistem istediğimiz ürünü maksimum verimle üretecek ve istemediğimiz o can sıkıcı yan ürünleri de minimuma indirecek o mükemmel tarifi, yani mükemmel lazer darbesini kendi kendine öğrenmiş oluyor. Yani evet, resmen lazere kimya öğretiyoruz.
Şimdiye kadar hep mikroskobik dünyadan, tek tek moleküllerden bahsettik. Peki ya bu gücü alıp makro dünyaya, yani gezegenimizin tamamına uygulasak? Bu inanılmaz hassasiyeti gezegenimizin sağlığını korumak için bir gözcü gibi kullanabilir miyiz? Kesinlikle evet.
İşte burada lazer spektroskopisi devreye giriyor. Bunu atmosferi tarayan süper hassas bir dedektif gibi düşünebilirsiniz. Her molekülün kendine özgü bir parmak izi vardır. Işığı belirli bir şekilde emer veya saçar. Lazer teknolojileri de tam olarak bu parmak izlerini okuyor. Gökyüzüne bir lazer ışını gönderip geri yansıyan ışığı analiz ederek havanın içinde ne var ne yok inanılmaz bir hassasiyetle söyleyebiliyoruz. Ozon mu var, azot oksitler mi yoksa başka zararlı parçacıklar mı? Lazer hepsini tespit edebiliyor.
Örneğin LIDAR gibi teknolojiler tam da bu şekilde çalışıyor. Atmosfere bir lazer darbesi yolluyorsunuz ve o darbenin havadaki moleküllerden nasıl geri saçıldığına bakıyorsunuz. Bu geri dönen sinyal size kilometrelerce ötedeki bir sanayi bacasından ne çıktığını veya bir şehrin üzerindeki hava kirliliğinin kimyasal yapısını anında söylüyor. Bu sayede atmosferimizin sağlık durumunun anlık ve detaylı bir haritasını çıkarabiliyoruz. Bu da kirlilikle mücadelede bize paha biçilmez veriler sağlıyor.
Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik. Şöyle bir geriye dönüp bakalım. Kanser hücrelerine nokta atışı yapmaktan başladık, moleküllerin gizli dansını filme almaya, hatta o dansın koreografisini kendimiz yapmaya kadar geldik. En sonunda da bu gücü gezegenimizi korumak için kullandık.
Yani artık ışıkla kimyasal reaksiyonları izleyebiliyor, yönlendirebiliyor ve denetleyebiliyoruz. Peki şimdi ne olacak? Bundan sonra hangi inanılmaz ilaçları, hangi akıllı malzemeleri, hangi temiz teknolojileri inşa edeceğiz? Belki de kendi kendine onaran binalar ya da neredeyse yüzde yüz verimli güneş panelleri. Kim bilir? Kesin olan bir şey var ki lazer kimyası bize maddenin kurallarını yeniden yazabileceğimiz bir gelecek vaat ediyor. Ve bu gelecek gerçekten de çok parlak görünüyor.